Merhaba arkadaşlar. Ben Bersu Bunsuz. Bir toplarla bir şey yapacaktık. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ebru Bunsuz. Kızımı tercüme edeyim size. Merhaba arkadaşlar. Size toplardan bir şey yapacağız. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim dedi. Evet, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Şimdi ben elimde bu toplardan çokça var. Kızımın kocaman bir havuzu vardı ve havuzu patladı. Biz de dedik bu topları değerlendirelim. Çünkü elimizde böyle 1500 tane falan top var. Şimdi ben baktım.
Anne bu kapalı. Anne bu kapalı.
Evet, Pinterest'ten falan bakarken bakarken aklıma bunlar geldi. Ben şöyle sağlam bir vileda sopası aldım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Anne
Ve bu toplarımdan var. Ve ben 30'a 30 bir tahta kestirdim. Ve tam ortasına biraz bir delik açtırdım. Sizin ben bunlarla bir lambader yapacağım arkadaşlar.
delik.
Sizin eğer eski ya da beğenmediğiniz lambaderiniz varsa sizin daha kolay olacaktır yapmanız.
Anne bak. Oturma yap.
Yapmanız daha kolay olacaktır. Şimdi arkadaşlar benim toplarım gördüğünüz üzere bir büyük bir küçük. Ben böyle kullanmak istedim. Ama siz hepsini aynı boyda kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu topları gördüğünüz gibi şu şekilde kesiyorum.
Kesiyorum.
Göstereyim nasıl kestiğimi. Çok fazla büyük delikler değil ama biraz küçük bir delik açıyorum. Vileda sopasından geçirmek için. Şöyle göstereyim sizlere.
Yani ben de yapacaktım keşke.
Evet. İki tarafından toplarımızın böyle delik açıyorum.
Ben de delik açacaktım keşke. Anne.
Evet. Bir tane daha göstereyim.
Makas alabilir miyim?
Şöyle toplarımızdan
Makas alabilir miyim?
şöyle, ben küçük makas kullandım. Çok rahat oluyor ama siz makasınız da varsa size tavsiyem arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra şöyle bir tane yaptıktan sonra elinizi ayarlamak için şöyle vileda sopamızdan geçiyor mu geçmiyor mu diye
Yani ben de yapacaktım keşke.
şöyle Denemeniz.
Yani ben de keşke yapacağım.
Evet, geçiyor. Çok bol olmayacak, çok da dar olmayacak ki toplarımız bozulmasın.
İşte oturdu.
Bir tane de büyükten göstereyim. Aynı aslında. Şöyle
Şimdi anne ben de bunu keşke.
kesiyorum arkadaşlar. Aynı böyle kesiyorum. Daha sonra bunları vileda sopamıza geçireceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben böyle toplarımın içine şöyle göstereyim. Pamuk koyuyorum. Daha dayanıklı olsun diye, daha dolu dursun, kırılmasın diye pamuk koyuyorum. Siz elyaf, boncuk elyaf da koyabilirsiniz. Şöyle iki parça koyuyorum ki vileda sopama geçirmesi kolay olsun. Şimdi ben bunları dizeceğim. Vileda sopama diziyorum bunları. Şöyle yakından göstermek istedim. Evet. Sen bunları geçirmek ister misin anneciğim? Evet, kızımın da yardımıyla bunları geçireceğiz. Nasıl geçiyoruz annem, göster. Kestiğimiz sopaları ben bir küçük bir büyük olarak böyle sırayla bir küçük bir büyük olarak geçireceğim. Bir tane küçük bir tane büyük olarak böyle geçiriyorum. Aslında gördüğünüz gibi ben su bile yapıyor. Gayet kolay. Şöyle topumuzun ezilmemesi gerekiyor. Evet, geçir anneciğim. Toplam ben yapmadım. Yaparken sizinle paylaşıyorum ama bence 20 ya da 25 tane topumuz yeterli olacak. Siz bunu daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Dediğim gibi sizin eğer evde bir tane <clears throat> lambaderiniz varsa hani bu altına falan ihtiyaç olmadan direkt yapabilirsiniz. Ama lambader istiyorsunuz ve uygun malzeme uygun olsun istiyorsanız yani 5 liraya ben vileda sopamı aldım.
Ben de bu fıçıyı yedim.
Toplar evde vardır. Çocuğu olan herkesin evinde vardır. Yoksa bile çok maliyetli şeyler değil bu toplar. Yani 20 tanesine vereceğiniz yine 10 TL civarındadır. Dediğim gibi benim elimde bir küçük bir büyük vardı. Böyle denemek istedim. Ama siz şöyle içlerine göçük olmaması için şöyle düzeltin yaparken. Evet. Bu şekilde sopamızı geçiriyoruz, toplarımızı. Sopamıza geçiriyoruz. İşte gördüğünüz gibi böyle. Ben bir küçük bir büyük yaptım. Ama siz hepsini aynı küçük ya da hepsini aynı büyük yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu şekilde şöyle göstereyim, dizdim.
Başla.
Sayıyoruz hemen toplarımızı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 10, Tam 18 tane top oldu benim. 18 dedim ama bir tane topa daha ihtiyacım olacak sanırım. Ben şurayı biraz fazla boyut bırakmıştım ama çok gerek yok.
Bez yapmıştım ben. Ama ben bu saksı yapmayı
Şimdi bunu böyle sabitleyeceğim bu tahtama. Ben bunu spreyli sabitleyip spreyli boyayla boyayacağım. Şurayı tam ölçü vileda sopasına göre kestirirseniz çok çok iyi olacaktır. Benim evde lambaderim yoktu. Eski ya da beğenmediğim bir lambaderim olmadığı için bir başlığı da yok. Ben de düşündüm ki benim gibi lambaderi olmayanlar, eğer bir lambaderiniz varsa tabii ki siz evdekini sabitleyebilirsiniz. Ama yoksa sizin için de fikir olsun diye ben bir kartonu şöyle 20 santim çapında istediğim uzunlukta kestim. Şöyle bu kartonu kestikten sonra şöyle bir elimle aslında şöyle bir kıvırdım. Şöyle biraz yaptım. Daha sonra şimdi bunun iki ucunu silikonla yapıştıracağım. Birleştiriyorum ve silikon sıkarak yapıştırıyorum.
Evet, ben de yapıştıracağım anneciğim. Bakayım. Aa, gerçekten çok güzel oluyor.
Bu fikir benim bugün evde yasak günü. Bugün pazar ve sokağa çıkma yasağı var. Yasak gününde aklıma geldiği için evde olan malzemelerle yapmaya karar verdim.
Bolca sık, bolca bolca. Abi.
Evet, bolca sıktık Bensu ablanın dediği gibi.
Şimdi ben.
Şöyle bir dakika elimiz yanmasın. Şöyle yapıştırıyorum. Sağlam olması için bir de şöyle bir maskeleme bantım var benim.
Evet.
Fark etmez, siz başka bantla da yapıştırabilirsiniz. Daha dayanıklı olsun diye şöyle bir de üstünden bantla geçmek istedim ben.
Oy.
Arkadaşlar ben silikonla yapıştırıp şöyle bir de sabitlemek istedim bantla. Bir de şöyle bir daire kestim ben. Dediğim gibi bu size kalmış herhangi bir kutu.
Çantası
Ben bunu tam ortasına şöyle,
ve ayakkabılar, çantalar, değişecek ayakkabılar.
evet arkadaşlar böyle ben bunu geçirdim. Daha sonra sağlam olması için silikon sıkıyorum bolcana kenarlarına. Şöyle.
Şimdi ben giyeceğim. Ve çok güzel olacak.
Arkadaşlar hemen ona geliyor.
Bolca silikon sıktım. Benim evde böyle bir kumaşım vardı. Kestim ben kartonla hemen hemen aynı boyda. Aslında benim aklıma simli eva daha güzel olabilir diye düşünmüştüm. Ama şu an evde evam olmadığı için şöyle bu kumaşımı da buraya silikonla yapıştırıyorum.
Bisiklet
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi böyle bir lambader başlığım oldu. Şimdi bunu lambader ayağına sabit. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben başlığımı da taktım. Lambaderimiz bu şekilde. Sizin dediğim gibi eski bir lambaderiniz varsa onunla da yapabilirsiniz.